İsminiz size ne ifade ediyor? Sadece bir çağrı kelimesi mi? Peki ya size desem ki isminiz evrenin sırlarını barındıran bir anahtar olabilir. İşte Kozmik Şifre adlı kaynağın peşine düşerek benliğimizle kozmos arasındaki bu inanılmaz bağlantıyı gelin hep birlikte keşfedelim. Hadi şöyle devasa bir bilmeceyle başlayalım. Ekranda gördüğünüz sayıya bir bakın, on üzeri yüz yirmi üçte bir. Ünlü fizikçi Roger Penrose'a göre bu bizimki gibi her şeyin tıkır tıkır işlediği bu kadar hassas ayarlanmış bir evrenin tamamen tesadüfen ortaya çıkma ihtimali. Yani neredeyse imkansız, öyle değil mi? İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? İstatistiksel olarak konuşursak, içinde yaşadığımız bu tutarlı, düzenli gerçeklik yerine, kaosun ortasında anlık bir bilinç parlaması, yani bir Boltzmann beyni olma ihtimalimiz çok daha yüksek. Düşünsenize, bir an varsınız, bir an yoksunuz. Ama bakın, buradayız, bu düzenin içindeyiz. Peki ama nasıl? Bu imkansız gibi görünen düzenin sırrı ne? İşte incelediğimiz kaynak tam da bu noktada devreye giriyor ve diyor ki, ya bu bir kaza değilse, ya tüm bu düzenin arkasında unuttuğumuz temel bir güç varsa, her şeyi bir araya getiren, organize eden bir güç. Ve kaynak bu güce bir isim veriyor. Aslında her şeyin temelinde yatan şeyin bu olduğunu söylüyor. O kayıp güç, isimlendirme. Şimdi isim derken aklınıza sadece bir etiket gelmesin. Bu görüşe göre isim çok daha derin bir anlama sahip. O, kaosu düzene sokan kozmik bir frekans. Şöyle düşünün, hani belli bir ses frekansı kumun nasıl alıp inanılmaz geometrik desenlere dönüştürür ya, işte isim de evrensel ölçekte tam olarak bunu yapıyor. Aslında bu fikir yeni değil. Kutsal metinlere baktığımızda da ifade gücünün, konuşmanın, yaratılışın tam da kalbine işlendiğini görüyoruz. Peki, bu devasa kozmik denklemde bizim yerimiz neresi? Kaynağa göre insan, bu gücü kullanmak üzere tasarlanmış halife olarak yaratıldı. Yani bir nevi evrenin yöneticisi, koruyucusu. Görevimiz de bu kozmik kodları okuyup harekete geçirmek. İyi de madem bu kadar temel bir gücümüz vardı, ne oldu ona, nereye kayboldu? İşte kaynak diyor ki hiçbir yere gitmedi. Aslında hep gözümüzün önündeydi. Sadece biz görmeyi unuttuk. Mesela mitler. Onları hep çocuk masalı olarak mı gördük? Kaynak bize farklı bir bakış açısı sunuyor. Ya onlar aslında bu kayıp güce, isimlendirme yeteneğine giden şifreli haritalarsa? Hemen bir örnek verelim. Türk mitolojisindeki kurt miti. Bu biyolojik olarak bir kurttan geldiğimiz anlamına gelmiyor. Bu ezoterik bir anlam taşıyor. Börü isminin temsil ettiği o rehberlik, güç ve sezgi gibi enerjileri o frekansı çağırmak için kullanılan bir kod aslında. Ve bu gücü unuttuğumuzda ne oluyor? Dışarıya bakmaya başlıyoruz. Bir kurtarıcı arıyoruz. Bu arayış o kadar evrensel ki, dünyanın neresine giderseniz gidin, farklı isimlerle de olsa hep bir kurtarıcı beklentisi görürsünüz. Mesih, Mehdi, Maitreya, Saoshyant.
Kaynak bu duruma çok ilginç bir isim veriyor. Kargo kültü. Yani kendi içimizdeki o unuttuğumuz gücü bir gemiyle veya uçakla gelip bize kurtuluş ve refah getirecek dış bir güce, bir figüre yansıtma hali. Şimdiye kadar evrenden, mitlerden bahsettik. Ama şimdi işin en can alıcı, en kişisel kısmına geliyoruz. Çünkü kaynak tüm bu kozmik gücün aslında doğrudan doğruya size, yani bireye indiğini söylüyor. Peki ne bu kişisel bağlantı? Sizi evrene bağlayan o şifre ne? Kaynağa göre cevap çok basit ve bir o kadar da şaşırtıcı. Sizin kendi isminiz. İsminiz sadece bir kimlik değil. O sizin bu evrendeki size özel, eşi benzeri olmayan kozmik frekansınız. Peki bu frekansı nasıl aktive edeceğiz? İşte burada da çok pratik bir yöntem öneriliyor. Tekrarın gücü. İsminizi bir mantra gibi, bir zikir gibi sürekli tekrarlamak. Bu, zihninizdeki o kaosu, o rastgele düşünceleri susturup yerine odaklanmış bir bilinci, yani kozmosu getirmenin bir yolu. O kaotik Boltzmann beyninden çıkıp düzenli halife bilincine geçmek gibi bir şey. Ve bütün bunlar bizi son ve belki de en sarsıcı noktaya taşıyor. Anlıyoruz ki o beklediğimiz kurtarıcı bir gemiyle gelmeyecek. O kargo kültü gücün gerçekte nerede olduğunu tamamen yanlış anladığımızı gösteriyor. Çünkü beklenen şey dışarıdan gelecek bir kişi değil. O zaten içeride, her birimizin içinde uyanmayı bekleyen bir potansiyel. Ve kaynak son noktayı şöyle koyuyor. Yüzyıllardır mistiklerin, ariflerin aradığı o meşhur kayıp kelime var ya, işte o, aslında sizin kendi isminizin uyanmış gücünden başka bir şey değil. Peki, tüm bunların sonunda aklımızda kalan soru şu. Dışarıdaki kurtarıcıları beklemeyi bırakıp kendi isminizin, kendi frekansınızın sesini dinlemeye başladığınızda acaba neler olur? Kendi isminizdeki o hazineyi keşfetmeye hazır mısınız?